Tamamdır, malzemeler falan. Tucker ne haber? Murphy'den sinyal aldım, benim ve Connor'ın bir arkadaşı. Eski bir polisti. Yani atışları daima iyiydi falan dedi. Hadi bulalım onu, sinyal mağazadan geliyordu. Kireç taşı kulelerine git. Bizim silah arkadaşlar umarım yeterlidir. Aa, benim silahım yok. Tamam, silah temin ederiz, o kolay. Tamamdır arkadaşlar, ben hemen kireç taşı kulelerine uçuyorum arkadaşlar. Orada görüşürüz. Arkadaşlar kireç taşı kulelerine doğru yolculuğumuz devam ediyor. Bu böyle bir ara sahne. Evet, mekana <clears throat> giriş yaptık arkadaşlar. Bu ne böyle? Burası farklı bir yermiş. Aa, peşleyici. Ben onu bir peşlerim şimdi. Al bakayım. Şunu da tut. Şunu da yakala paşam. Enayi. Aa, çivi verdin. İyi materyal çıkıyormuş. Güzel. Ay. Gülümse çekiyorum. Ben size mi uğraşacağım ya? Bak yine geliyor. Peşleyici. Ben onu peşliyorum arkadaşlar. Şu da senin, tut bakayım. Ne vereceksin yine? Oo, bu adam karlıymış arkadaşlar ya. Umarım beni farklı yollara saptırmaz. Öyle bakayım. Ben bir dakika arkadaşlar, neden silahımı harcıyorum ki? Gelin bakayım. Ölüyor. Şunları dilimleyelim arkadaşlar. Dilim dilim. Bunlar çok daha tatlı oluyor. Yukarısı kapalı mıydı? Tam oraya bir daha bakamadım arkadaşlar. Evet, kapalı. Oğlum bunun çevresi nereden lan? Buradan mı giriyoruz? Hayır, burası da kapalı. Oradan giremiyoruz. İlla bizi arkadaşlar bir süründürecek. Oo, burada büyük, kötü, huysuz bir şeyler seziyorum. Şimdi ben buradan girelim. Ortalık karışır. İyi ama hoş şeyler çıkabilir arkadaşlar. Bakalım. Malzeme toplayalım biraz. Keşke üstümüzü boşaltsaydık. Yani etmet çıktı. İdare eder. İdare eder. Bunun arkasına bakalım. Murphy'yi bul ha. Bulacağım lan o Murphy'yi. Şimdi ben burada ne bırakabilirim? Şuradan tahta almıştık. Şunları siliyorum arkadaşlar. Şunların hepsi lazım zaten. Hatta en önemlisi şunlar. Şu hurda metali de silebiliriz. Şu eti de yersek arkadaşlar yeni yer açmış oluruz. Güzel. Aşağıda bir şey yok değil mi? Murphy'yi bulduk galiba arkadaşlar. Evet. Murphy delirmiş arkadaşlar. Dışarı dışarı dedim. Seni korkak Ras. Seni duyuyorum, kaçamazsın. Hey sen, yardıma ihtiyacım var. Mağazaya gir, pisliği bul. Seni koru. Sen niye girmiyorsun aga? Ha?
Arkadaş gene mesele bize patladı ya. Hadi göster nasıl? Aa, hiç bilmiyordum. Temel kural önden gitmeden saygı duydum. Bir şey demiyorum. Tamam. Evet, şunu arkadaşlar etkisiz hale getirdik. Buraya elektrik de vermiş. Şimdi ben nasıl yapacağım burayı? Burayı kapatmak için buraya gitmek lazım. Ha, dışarıya çıkacağız. Tamam. Ben niye gidiyorum lan bu arada? Hı. Tamam, şurayı kapatalım. Birader o adamı şamarlayabilir miyim ya? Tamam, elektriği de kapattık arkadaşlar. Şimdi gidip onu şamarlayabilirim. Dur ama yine bu tuzak kurmuş buraya. Tamam, bunu hallettik. Bunu da hallettik. Buraya da ödül olarak bir sandık koymuş. Bakacağım. Şu yukarıda da gördüm. Onu da alacağım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar. Yemek ye. Su iç. Hindiye pek gerek yok. Canımız iyi zaten. Oh, bana vurdu arkadaşlar. Ne oluyor? Ha. Dışarıda mevzu var. Oh, şşt, hey, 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 ne oluyor öyle? Beyler. Vurayım mı? Vur da be, vurayım baba. İyi, hareket mi çekti o? Bak sen bana ver şunu ben. Sen bana ver bunu. Bunu büyümse çekiyorum. Sen ne güzel vuruyorsun ya. Dur, nereye gidiyorsun, gel. Beni öldürecek neredeyse ya. Hadi öldü bu sefer. Bu sefer öldü. Ya bırak şu %1. Ne demek ya? Ah! Adamın ağzına vurdu arkadaşlar. Rast'ı yakala. Run. Derererere. Siz bana imkan vermiyorsunuz ki. Işık tuzakları hazır. Şimdi tüm zombiler bu tarafa gelecek. Eğlence ayağınıza geldi diyor. Eyvah arkadaşlar. Şuna geçiyorum. Vuracağız, keseceğiz. Bombalar yağıyordu. Beyler ayıp oluyor. Oo, of. Tamam. Ha, ışık bombaları anladım. Şunlardan uzak duracağız arkadaşlar. Hayır, enayinin yaptığı işe de yarıyor. Tamam. Şurada var bir şeyler. Hep geliyor. Tamam. Murphy yetiştim dostum. Rast sanırım gitme zamanı. Zamanı geldiği gibi görünüyor. Connor diyor. Ya bırakın şunu şamarlayayım ya. Kaç defa öldürecek.
İzbandut ziyafet yine kaçtı, kızım nerede diyor. Ne bileyim ben. Şimdi İzbandut gelecek galiba arkadaşlar. Onu bulacağız dostum. Lan oğlum hep önden beni salıyorsunuz. Arkasından. Neyse. Delikanlılık bu kadar mı lan? Ha? Benim orada zırhla gitmek üzere. Bunu karıştırmadan gitmem buradan. Keşke bandaj basmasaydık. Bakın burada. İçeyim. Tamam. Varmış. Şu oraya gidemiyor muyum? Gidiyorum vallahi. Hayret, burada kesin başıma bir şey gelir dedim ama. Öyle gidince arkadaşlar birden. Kör kör. Tamam, hadi şurada kimse görmezken yapayım. Bu arada içeride bir de bir makine bir şey var arkadaşlar. Ona da bir bakmak istiyorum. Korkuyoruz. İzbandut'u da çekmeyelim üstümüze. Neymiş bu? Lavabo falan mı acaba? Not. Rust hakkımızda her şeyi öğrendi. Onu çabuk bul, çabuk bul ve öldür. Net. Yaptıklarımızı herkese söyle. Siz ne yapıyordunuz lan? Ne oluyor lan orada? Koloniye git. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıp direkt koloniye gideceğim. Paket olmadan. O Rust denen hergeleyi de bulacağım arkadaşlar. Aa bak, birini daha öldürmüşler. Evet. Orada görüşürüz arkadaşlar.